Arkadaşlar merhaba. Bugün Kocaeli'nde Metin arkadaşımızın yanına geldik. Şimdi Metin arkadaşımızın özelliği, ben ortalama üç dört yıldır tanıyorum Metin'i. Her sene melez yavru alıyor. Bugün de bize melez yavrusu alırken edindiği tecrübelerden bahsedecek.
Evet.
Hem melez yavru almak isteyenlere birazcık daha böyle yardımcı olmak adına, hem de kendi tecrübelerini de bizimle paylaşması adına geldik bugün yanına. Sağ olsun arkadaş bizi misafir etti. Ee, işte konuşmak için çağırdı bizi. Teşekkür ediyorum onun için de en baştan sana.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi Metin, e, melez almak için kuşlarda sen kendine sakayı özellikle mesela ayırırken bir kriterin var mı? İşte yavrudan olması gerekiyor ya da kuşun tipinin şöyle olması gerekiyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Saka'da öncelikle her zaman ben beslediğimden dolayı söyleyeyim. Kuşun öncelikle cömert olması lazım. Yani bu kuş bende üç seneden beri var. Bu kuş bana ilk geldiği dönemde hani zaten hiç kaçmıyor. Cana da yakın bir hayvan. Kuşta ben neyi gördüm? Kafese koydum. Rapa hani üst şeyi var onun, kendi bölgesi var.
Hı hı.
Oraya koyduktan sonra kuşa baktım. Maşallah ötüyor. Tabii ben buna vitaminler verdim. Hani kuşu kaldırdık ettik. İlk sene ben bunu eşe atmadım ama kahveye ortama götürdüğümde bir tane sakayla yan yana geldi. Baktım ona çok güzel kur yaptı. O erkek olmasına rağmen. Yani bildiğin dövüyor yani öterek eşleşmek istediğini gördüm. Dedik bir deneyelim. Sonra işte geçtiğimiz sene tabii tabii aynen.
Yani o hareketlerini görünce mi sen melez alma kararı verdin?
Zaten cömertliğinden yana şeyimiz yok. Masaya koyuyordum ötüyor zaten. Hani o şeyi kendi içinde var yani bu. Çünkü ben çok saka besledim. Sandık da vurduk, onu da yaptık. Ama hayvanın yanına yaklaşamıyorsun. Her saka bir değil. Bu hem yanına koyabiliyorsun hem yanında ötüyor. Cömert insana karşı bir şeyi var hayvanın. Hem de yani hani kuşun efendime söyleyeyim işte hiç örtüye almadık veya işte tüye girdi, tüyden çıktı. Hiç böyle karışık şeyler vermedik. Sadece önünde sade yem vardı. Karışık yem olarak perilleli karışık yem veriyordum. Rapıskasız. Bir de kenevir veriyordum. Kenevirin üstüne dört beş tane siyah beyaz çekirdek. Ama ben ne yaptım? Biraz daha dedim kendisini dikeyim. Nekton E, Nekton S aldım. Onları bir vereyim deneyeyim dedim. Zaten Mart ayı gelmeden gagayı bembeyaz yaptı. Ayaklarına da kan geldi. Dedik hadi bir eşe atalım. Şansımızı deneyelim. Kız dişi aldım iki tane.
Bundan önce denemiş miydin hiç başka kuşla?
Hiç denemedim. Yok. Bunu ben zaten aslında hani melez alanlara şöyle karşı değilim de hani günah diye hiç yapmak istemiyordum. Ama dedik
Günah dediğin hani katır olduğu için mi melez yavru?
aynen aynen öyle. Ondan sonra çünkü ben bunu ötümü için besliyorum yani. Yavru almak için niyetim yoktu yani. Hadi dedik bir şansını deneyelim. Hevesimiz kırılsın. Görüyoruz böyle internette çok güzel melez yavrular çıkarttırıyorlar.
Hı.
Sonra ben de işte iki tane kız dişi aldım.
Eşe attım, baktım güzel yani performans aldım. Hatta hani iki tane dişiden o sezon ben işte iki bin on sekizde elimdeydi. üç sandıklı. iki bin on dokuzda eşe attığımda hani maşallah bir sekiz on tane yavru aldım. Ama nasıl nasıl aldım dersen de
İlk denediğin sene.
İlk eşleşmede değil mi?
şimdi evet. Şimdi kuşu geceden yanından alıyorum. Sabah kendim atıyorum gün ağardığı zaman. Şimdi durmuyorlar.
Yan yana durmuyorlar sürekli.
Öyle attığım zaman yavruların hani erkek çıkma olasılığı yüzde doksan oluyor diye duydum. Ben de araştırdım bunu. Dedim bir deneyelim. O şekilde yapıyordum. Atıyordum, eşleşiyordu. Tekrar yanından alıyordum. Akşam üzeri tekrar atıyordum. Tabii o sıra vitamin her şey oluyordu önünde. Haftada iki kere vitaminlerini veriyordum. Ha, kanarya da önemli şimdi. Kanarya, bazı kanarya mesela bu mozaik sevdi. İlk senesinde mozaiğe eşe attım. İki tane mozaik vardı. Ama ondan sonraki sene hatta bir tane senden sarı almıştım.
Peki mesela diyorsun ya, alıp gündüz salıyorsun dişini yanına eşleşiyor. Sonra gece tekrar geri alıyorsun. Bunda da erkek oranı yüksek çıkıyor dedin.
Evet.
Yani öyle duyduğunu söyledin.
Evet.
Peki öyle yaptığında erkek oranı gerçekten yüksek mi çıktı o senesi?
Yüksek çıkmadı. Yavrular ya değilmiş.
Demek ki o doğru bir tez değil yani. He.
Hatta ikinci senesinde de yanından hiç almadım. Hani dişi erkek
Aslında o tez çok erkek çıkması değil de şöyle biraz bana mantıklı geliyor. Kuşun eşleştiğini sen gözünle görebiliyorsun orada.
gör, görmüş oluyoruz. Evet.
Hani senin için garanti olmuş o yumurtaların dolu oranının fazla olması.
Evet. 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 Ondan sonra dedik hadi sene öyle yapalım. Yanına attım direkt, hiç ayırmadım. Mesela ha, birlikte durdu.
Sürekli birlikte durdular kuşlar.
Bir takımdan bu sefer dört tane yavru çıktı. İkisi erkekti. Bir tanesi son çıkan daha ufaktı, o öldü. Öbürkü çıkan da bu. Hani bu da erkeğe benziyor. Hani dişi de olabilir, bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama hareketleri şu an erkeğe gösteriyor.
Sesi daha net aslında yani. Biraz daha dersini yükseltirse aslında daha belli eder kendini.
Sesi net.
Onun da altına altına bakarım ben birazdan. Almadım elime demin de. Yine bakarız. Saka çünkü hepsi aynı rengi almıyor melezin. O yüzden yanıltabiliyor.
Evet.
Sen kuşa boya veriyorsun. Dişi kuş renk alıyor. Erkek zannediyorsun, seni yanıltıyor.
Doğru.
Boya vermiyorsun, erkek kuş renk almıyor. Seni yine dişiymiş gibi yanıltabiliyor. Yani o yüzden daha çok eğer zamanın imkanın varsa melezde bekleyeceksin. Ne zamanki ötüm zamanı gelir o zaman kararını daha net veriyorsun zaten.
Evet. Tabii melezde zaten dediğin gibi bazı dişilerin de yavrularında zaten hiç renksiz oluyormuş mesela. Maske hiç yapmaz diyor.
Aslında o renkle alakalı. Yani kuşun dişilik ve erkeklik görüntüsüyle alakalı değil yani.
He, evet. Aynen.
Hani meleze renkle karar veremiyorsun zaten. Yavruyken ilk tüyünü yaparken işte orada kuşun melezlerin genelinde belinde ve maskesinde aynı renk olur.
Evet.
Eğer tonaj aşağı yukarı aynıysa biraz oradan erkek dişi ayırabiliyorsun. Bir de mesela ilk yavrular böyle çipilden büyümeye başladığında erkekler daha erken turuncu maskeler patlatır.
Evet.
Gaga altlarından falan.
Gaga altlarına, boyundan.
Dişler patlatmaz onu. Biraz daha grimsi olur böyle beyaz gibi.
Aynen.
Yani bunların ama hepsi tecrübeyle olasılığı yüksek diyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Bunda bile dişi çıkabilir yani. Bunun garantisi kesini yok yani.
Çıkabiliyor.
Bunda Bu arka tırnaklarında beyazlık yok değil mi? Buradan mı acaba?
Yok, o senelik oldukça kuşun ayakları, tırnakları
Yok yok ben. Evet.
Bir de açık renk olması için beyaz tırnak olması gerekiyor.
beyazlıyor. Tabii tabii o da zaten sakanın
Ak yerde ya da daha
Tabii.
taşıyıcı, kan taşıyıcılığını gösteriyor. Üzerindeki farklı renk ya da tırnağındaki beyaz.
daha beyaz, daha renkli, canlı renkler çıkmıyor.
Ya saka kuşunda şu abi.
Peki
Şimdi kuşun hiç ak gerdan olmasın veya çizgi nokta ama ayağında beyaz tırnak olsun.
İşte heh, onu dedim.
O bile aktarıcı taşıyıcı değişiyor.
Taşı
Bazı kuş aktarıcıdır. Yavruya atıyorum beyaz tırnak, beyaz tırnağı vurduğun zaman çok güzel parçalı sakalar çıkar altından. Ama kuş ikisi de akgerdan olsun, dişi de erkek de. Ayaklarında hiçbir şey olmasın. Onların yavrusundan da direkt böyle maskesiz bir erkek çıkabilir veya dişi. O öz hani o şeye bakıyor, taşıyıcılığa, aktarıcılığa bakıyor. Yani kuşun akgerdan olması pek bir özellik değil, görsel olarak özellik.
Peki Metin, şuraya melezini de koyalım onun kendi yavrusunu. Bir de daha önce aldığın dişilerden hangi renk dişileri denedin ve sana göre hangilerinden daha güzel yavrular çıktı?
Şimdi ben buna sadece mozaik olarak eş attım. Hatta bir
Kırmızı mozaikten bahsediyorsun. Tip bir, tip iki ayırabiliyor musun yoksa tip bir normal standart?
evet hani ha tip bir. Tip bir yani boyu normaldi. Ve daha önce hani daha sonradan da sarı atayım dedim. Sarı attım, sarıyı hiç sevmedi.
Yani eşleşmedi mi?
Direkt sarıyı eşleşmedi. Direkt kendini kap ürkme değil dövüyordu.
Ürktü kuştan yani.
Kendini kabartarak, he, kabartarak tüylerini kabartarak direkt saldırıyordu hani.
Benimsemedi.
Öt, normalde mozaiği yanına koyayım direkt çatır çatır öter, dişi zaten yatardı.
Yatıyor ve eşleşiyor.
Ama sarıya direkt saldırıyordu, dövüyordu.
Belki de o şeyden de olabilir. İlk sen bunu bir mozaikle alıştırdığın için belki de kuş orada bir benimsedi o rengi.
Heh, o yüzden.
Ondan sonra hep o renkle daha rahat anlaşıyor, uyum sağlıyor.
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle oldu zaten. Dediğin gibi oldu, evet. Ondan sonra bir daha da başka kuş atmayı tercih etmedi.
Sadece mozaiklerle eşleştirdin.
Evet.
Mozaiklerde peki aldığın yavrulardaki renk oranı ne? Nasıl renkler çıkıyor altından?
Hep aynı standart, sadece hani bu şekilde standart renk çıkıyor. İşte ne renk dersiniz buna? Pastel mi diyorsunuz? Hani ben anlamam fazla şeyinden. Ama birkaç yavruda o annedeki şey özelliği farklıydı.
ense.
Ensede beyazlık veriyordu. Bir de çizgi gerdan veriyordu.
İşte şunun için sordum ben. Şimdi biz hep diyoruz ya, mozaik kuşlarda ak yerden çıkma, parçalı çıkma olasılığı her zaman yüksektir diyoruz hani. Erkekte hiçbir şekilde kan taşıyıcılığı olmasa da anne mozaik olduğu zaman atıyorum on yavrudan iki tane, üç tane, bir tane işte beyaz halka tasma gibi ya da çiçek gerdan, tam ak gerdan, parçalı gibi yavrular çıkabiliyor.
Evet. Tabii ki geliyor, evet.
Sana da geldi mi böyle? Denk geldi mi yani bunların içerisinde?
Geldi geldi, evet. Bir dişide o özellik vardı. İki ağız yavru aldım ondan. İki ağzında bir yavrusunda hani ense komple böyleydi. Biri çizgi gerdan verdi, biri nokta gerdan verdi.
Mesela bunun kardeşlerinden bir tane hediye vermiştin. Demin bana resimde gösterdiğinde onda da gerdan vardı mesela.
Evet.
Ak gerdan gibi indirmişti aşağı ama onun maskesi falan daha koyu renk, daha güzeldi yani buna göre.
Aynen. Evet. Daha koyu. Evet.
Peki melezleri sen kendin yetiştirirken özellikle iyi ötmeleri için bir şey yapıyor musun? Mesela burada zaten muhtemelen yetiştikleri ortamda kanarya dinletmiyorsun. Duyulmaması için gerçi yani hareket ediyorsun.
Dinletmiyorum.
Erkek kanarya beslemiyorsun belki de hiç o yüzden.
Evet. Beslemiyorum.
Peki saka ötmesi için babadan mı ders aldırıyorsun melezlere yoksa haricen bir kayıt falan bir şey mi dinletiyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk senesinde baba da buradaydı. Hatta burada üretim yaptım masada. Ama evde zor olduğu için dedim çatı arasına çıkarayım. Çatı arasında yumurtadan beri sadece ses bombasından ses verdim. Babadan da zaten ses almıştır. Ama yavrular yeme düştükten sonra gene çift taneyle buraya indirdim. Zaten kanaryam da yoktu erkek. Buradan da ses bombasını sabah işte ayarlıyordum. İşte gün ağrırken bir saat, öğlenleyin yarım saat, akşam üzeri gene bir buçuk iki saate yakın dersini dinletiyordum. O şekilde bir yirmi yirmi beş gün daha ders verdim. Birkaçını sahiplendik. Bir iki tane kendimize ayırdık. Eşe dosta hediye ettik. Ve şu anda maşallah verdiğim dersi de almışlar.
Onu soracaktım. Yani nasıl alma performansı iyi mi yani hani?
Onun videonu atıyorlar. Çok iyi, çok iyi ders almışlar. Dinlettiğim seslerin yüzde doksan dokuzunu şu an dersini daha dikmedi halde net olarak görebiliyoruz.
Ötüyorlar.
Evet. Dikildiğinde zaten tekrar bize atar. Biz de başarabildik mi, doğru yolda mıyız diye kendimizi test ettik.
Kendini test etmiş oluyorsun, görüyorsun yani.
Daha öncesinden çünkü bu işe tecrübeliydik, denemedik. Hani sadece aynen öyle.
Hepsi zaten deneyerek oluyor bu işlerin yani.
Sadece bir hevesti. Hadi dedik bir deneyelim. Maşallah güzel de hevesimizi kırdı sağ olsun sakamız.
Aslında bu iş birazcık da kısmet. Hani biz hep böyle bilgilerden ya da yapılması gereken şeylerden bahsediyoruz ama aslında belki on tane saka beslesen onuna da aynı yemi, aynı ortamda, aynı dişilerle eşe atmış olsan, aynı yemi, mamayı vermiş olsan onu da eşleşmiyor yani.
Kısmet. Tabii ki.
İçerisinden bunu işte eşleşecek olan iki tane, üç tane kuş çıkıyor. Onlarla insanlar aslında yola devam ediyor. Bu da tamamen senin bu kuşla karşılaşman biraz da şansına, kısmetine tesadüf olmuş.
Şansımız ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi ustalarımız genelde, ben çocukluğumdan beri Saka'ya da giderim, ortamlara da giderim, kahvelere. Hiç kimse yanındakine anlatmaz. Ben şunu veriyorum, şunu ediyorum.
Tabii eskiden insanlar daha ketumdu. Bakma şimdi şimdi insanlar böyle paylaşımcı olmaya başladı.
Evet. Hani biz derdi, biz derdi bu şekilde öğrendik derdi. Ortama giderdik, yanına otururduk, dinlerdik. Ustalarımız ne konuşuyor, ne din, hani ne anlatıyor.
Peki ötüm
Bunları kafamıza sokardık.
ötüm bilgin var mı hiç böyle mesela o dediğin kuş kahvelerine falan gittiğinde saka öttüğünde mesela soruyor muydun ya da dinliyor muydun işte mesela bu iyi name, bu kötü name, bu bozuk name diye böyle.
Kesinlikle yok. Onlar zaten bizi bilgilendiriyordu. İşte tor dediğimiz bozuk, işte cafcaf, şak şak, bir de ince şak şak var, kaba şak şak var.
Aynen.
Ha bunları onlar aralarında konuşurken duyuyorduk. Biz sorduğumuzda zaten hani üstünü kapalı bir cevap veriyordu. Fazla da şey yapmıyordu yani.
Paylaşmıyorlar diyorsun çok yani.
Paylaşmıyorlardı. Abi diyordum ne yem veriyorsun? Kesinlikle söylemezlerdi.
Efendim söyleyeyim ama ne oldu? Biz bunları tabii yaşaya yaşaya, göre göre, kuşun ötümüne baka baka, işte Florya'da da aynı olay var, Saka'da da aynı olay var. İyiyi kötüyü her zaman ayırt ede ede yaşaya yaşaya yol kat ettik. Hani güzel de sonuçlar aldık. Şimdi bakıyorum şöyle, hani maşallah diyorum yani güzel şeye gelmişiz, duruma gelmişiz.
Yani üç seneden beri yavru alıyorsun en azından.
üç seneden beri yavru alıyoruz tabii.
Bu kuşla beraber başladın yavru almaya. Peki yavru alırken kuşa demin dedin ya mesela Nekton E veriyorum, Nekton S veriyorum. Haricinde verdiğin tohumlar ya da verdiğin vitamin, yaptığın bir karışım bir şey var mı peki sakayı hazırlarken?
Tabii ki. Şimdi öncelikle şöyle başlayayım. Kuşun tüy zamanına gelirsek, kuşu tüy zamanı önüne sade yem, keten, yulaf koyarım. Suluğuna da haftada bir B-Mix dediğimiz vitamin var.
Evet, B vitamini.
Vitaminden veririm. B vitamini. Yeşilliği eksik etmem önünden. Kesinlikle zaten her gün, her gün semizotu, yabani semizotu veririm.
Haftada bir gün, iki gün öyle bir şeyin var mı? Her gün. Yani semizotu veriyorsun. O da dışarıda doğadan bulduğun semizotu.
Evet, ishal yapmaz.
Çünkü bu marketlerden alınanlarda ilaç falan olma riski oluyormuş. İnsanlar hani tarım
Tabii, tabii,
Pazarlarda var ya,
ilaçları attığı için
tabii.
pazarlarda satıyorlar.
dışarıdan bulmak aslında böyle çok da otoyolların kenarında olmasa daha temiz ve iyi oluyor.
Aynen.
Daha doğal olmuş oluyor.
Bir de dedim ya, kuşun cömertliği çok önemli. Bu hayvanın önüne ben her gün suyunu, duru su her gün eklerim. Her gün önce bir banyosunu yapar tabii ki.
Her gün değiştiriyor.
Zaten hani ilaç verdiğimiz için, vitamin de verdiğimiz için yarım gün.
Değişmek gerekiyor.
Ondan birkaç alsın yeterli oluyor onun için. Ama yeşillik çok önemli. Yani güneş verirsiniz vermezsiniz o maskeyi biraz daha kırmızılaştırır. Onun farkı illaki olur. Ama ben bu kuşun en güzel şeyi cömertliği şunu görüyorum. Banyosunu her gün sürekli yapar. Yeşilliğini zaten yer. İnsana karşı çok şeyi var. Ama tüyden sonraki çıktığı zamandan tüyünü yaptıktan sonra önüne koyacağınız şeyler çok önemli. İşte karışık yem koyarız rapıskasız. İshali fazla yapmaz, önler.
Aynen.
Siyah beyaz çekirdek dört beş adet.
Rapıska dediğin hani insanlar bilsin diye söylüyorum. Karışık yem içindeki siyah minik tohumlar oluyor galiba genelde.
Evet. Evet. Kuşu direkt bozan şeyler, ishal yapan şeyler.
Evet.
Onu bir kere bile versen hemen ishal yapıyor.
Bağırsağını bozabiliyor yani hayvanı.
Bozar. Bu da tecrübeli olan arkadaşlarımız zaten biliyor. Supramazetin, tetramatizin. Bunlar ishal önleyici şeyler. Kuşun zaten bir kabarıklığından anlarsın. Dersin ki kuş altını bozmuş. Hemen önünden çekersin karışık yemi. İlacını verirsin, düzeltebilirsin. Ama bilmeyenler için ani ölümler oluyor. İşte bu da tecrübesizlikten kaynaklanıyor. Biz de çok öldürdük.
Kuş aslında rahatsızlanmaya başlıyor ama fark etmediği için aslında fark ettiğinde geç kalmış oluyor yani.
Fark edilmediği için. Aynen öyle. Evet.
O da erken fark edip erken müdahale etmediğinden dolayı aslında kuş ölüyor.
Tabii ki. Ama önüne ister verebilirler, ister vermeyebilirler. O onların şeyine kalmış. Ben genelde kenevir veririm. Yarım mamalık. Üstüne dört beş çekirdek veririm.
Haftalık bitiriyor mu o yarım mamalığı yoksa iki günde mi bitiriyor?
İki günde bir. Az az. Bir çay kaşığı bir çay kaşığı veririm ben.
Ya da o kadar az veriyorsun.
Evet. Mazı. Deve, bak deve tohumu çok önemli. Deve dikeni tohumu dediğimiz o da ishali keser.
Deve dikeni tohumu.
Bağırsağı toplar.
Aynı zamanda karaciğere falan da çok iyi gelir o.
Karaciğere çok iyi gelir. Deve tohumundan veririm. dört beş tane. İşte şey dediğimiz bu
Çekirdek var içerisinde galiba mamalığın.
Dilimin ucunda şimdi aspir, aspir dediğimiz ondan var.
Aspır mı? Aspır var.
Şalgam tohumu veriyorum. Az bir şey gene.
Şalgam da aslında ishale iyi gelir.
Evet.
Bağırsak düzenler.
Mazı, selvi tohumu veriyorum. Bu da saka olsun.
Sen de bayağı çeşitli bakıyorsun aslında.
Evet, aslında kuşun dersini bunlar dikiyor. Hani kuşun dersini dikmek istiyorsan, kuşu ötüme hazırlamak istiyorsan bunlara vermek zorundasın.
Bunlar aynı zamanda eş içinde kızıştırıcı olmuş oluyor aslında kuşa.
Tabii ki hem o şekilde hem de sade yemde kuş ötmez.
Kuş hazırlanıyor.
Öter ama geç öter. Ağustos'ta öter, zaten tüy zamanına denk gelir. Kuş anca dersini diker. E, keneviri zaten kesinlikle vereceksin. Kenevir kuşun ana öttürücü şeyidir yani. Kızıştırıcısıdır.
Kızıştırıcısı diye E vitamini diyebiliriz yani ona.
Tabii ki. Tabii ki. Onun haricinde kuşu ne kadar gezdirirsen o kadar daha çabuk ortama uyum sağlar veya yanına koyarsan, onunla ilgilenirsen senden zarar gelmeyeceğini anladığı için hayvan sana daha sıcak bakıyor.
İnsanlara alışır, ortam alışır. Karşılıklı o güveni sağladığın zaman
Tabii ki saka kuşu zaten aşkla bakılan bir şey. Hani şöyle internet ortamlarında da görüyoruz zaten, adam eline koymuş. Onda konuşuyor yani. Onda zaten alışık.
bu da sana alışabilir muhtemelen. Çok yakın. Salsan bu kuş kaçmayabilir yani senden.
Salıyorum, evde salıyorum. Hani kafesi temizlerken ben devamlı salıyorum. Bir tur atıyor, klimanın üstüne konuyor, sonra geliyor yanıma kafesin üstüne konuyor.
Gelir. Yani o belirtisi var yani, ben sakinim diyor zaten.
Tabii.
Kuş hiçbir şekilde
Kafese sahiplenmiş zaten.
Tabii tabii kafese direkt konar.
kımıldamıyor.
Ben onunla hep kavga ederim, konuşurum. Parmağımı gelir otuz saniye durur, hemen kalkar böyle.
Kalkar. Ama o güveni sağlamışsın ona.
Sıkılıyor, kalkıyor. Tabii.
Senden bir zarar gelmeyeceğinin farkında yani kuş.
Aynen öyle. Ama işte besliyoruz yani, çocukluktan gelen bir aşk bu bizim için zaten. Onun haricinde de yani.
Peki tabii bu bölgesel Türkiye'nin her yerindeki iklim şartları farklı olduğu için değişebiliyor. Sen burada mesela ne zaman kuşu eşe atıyorsun sakayı kanaryanın yanına? Kuştaki belirtiye göre mi hareket ediyorsun yoksa belli bir mevsimin mi var? Hani kuş beni at eşe mi diyor? Yoksa senin bir belli mevsimin mi var? Hani şu ayda ben atıp eşleştirmeye başlıyorum dediğin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Demek istediğim şu. Kuş cömert olduğu için ben bunda ötüm olayını hiç şey yaşamıyorum. Hani kuş ne zaman ötecek, ne zaman dikilecek gibi şu şeyi yok. Zaten şu anda kendisi tüyden çıktı. Hani şu an ayrı odaya getirdiğim için biraz ayırt ediyor. Ama yerinde çatır çatır ötüyor şu an.
Evet, şu an bile öter diyorsun yani problem yok.
Şu an bir tane şuraya beyaz mozaik kanarya koyayım, ona bangır bangır öter.
Öter.
Bu kuşun içinde var. Keşke olsa.
Yani şu kuşla o kuşu ayırıyor diyorsun. Yanına bir tane kanarya koyunca
Tabii ki, tabii ki bak kesin öter. Şu an bu hani hazırım diyor ha. Atlar ama yumurtası boş çıkar.
boş çıkar.
Çünkü fi yapmadı da ama öter yani.
İçini doldurmadı yani. Mevzu zaten sadece eşleşmek değil, dolu da olması aynı zamanda kuşun.
Evet. He. Tabii ki, tabii ki. Ayaklarına kan gelmesi lazım. Gaga ucunu bembeyaz yapması lazım.
Ayaklarına kan dediğin beyaz ve pembeleşmeye başlıyor ayaklar belli bir zaman sonra.
Evet, evet.
Gaga yine pembeleşiyor, bembeyaz oluyor, kemik gibi oluyor.
Tabii ki.
Bunlar diyorsun benim belirtilerim eşe atmadan önce.
Evet. Mart gibi, Mart sonu gibi zaten dişiler hazır olur. Erkek o an kendini hazırlamış oluyor. Yanına bir atıyorum, deniyorum. Tamam diyorum, bu olmuş. Zaten aynı bu şekilde bak gene Bir şey pipik yapıyor. Yani bir dişi olsa çatır çatır ötecek.
Öter.
Hatta dövecek onu buradan yani. Öyle bir güzelliği var bunun. Ya tabii ki bu kafeste ne kadar çok durursa işte insanla arasındaki bak nasıl bu kuş şu an yabani gibi duruyor melez olmasına rağmen.
Aslında kafes üretimi olan o.
Evet aslında he, tabii ki hani kanarya olmuş olsa bu kadar yabanileşmez.
Evde doğmuş büyümüş kuş. Kanarya yavrusu yani.
Ha, bu hayvan şimdi bizden uzakta olduğu için biraz çekiniyor. Hatta bak on dakikadır on beş dakikadır burada şu an yeni yeni sitesine atmaya başladı.
Evet. Evet.
Ama bu hayvan üç seneden beri bende. üç seneden beri hep ilgileniyorum. Devamlı işte her gün dediğim gibi suyunu değiştirdiğim için
Aslında çok büyük de emek veriyorsun bir yandan. Yani birçok insan her gün su değiştirmiyordur yani.
tabii ki yani
Emin ol yani.
değiştirmez.
Her gün gelip bir kuşun yemini suyunu kontrol etmiyordur.
Evet.
Genelde koyuyor insanlar bir hafta, işte haftada bir defa, en fazla haftada iki defa ya suyunu değiştiriyor ya da yemine bakıyor ya da bittikçe koyuyorlar yani. Yani senin emeğinin de karşılığını bu kuş vermiş aslında sana.
Tabii ki. Sade bu değil. Ben hepsine karşı öyle ilgileniyorum gerçekten. Şimdi iki günde bir maksimum açarım. Yemlerini az az verdiğim için kuşun önüne şimdi çok mama koyarsan hem altını tekrar bozar hem de kuş şişer. Hani şişer dediğimde yağlanır, kilo alır. Bunu az az vereceksin. Kuş isteyecek yani bana ver diyecek. Çünkü kuş onu yedikten sonra bir dersini yapıyor. Dersini heh, aynen öyle.
Aldığı enerjiyi boşaltıyor aslında hayvan, yakıyor onu.
Onu yapınca da ne oluyor? Kuş yediğini eritiyor. Çünkü bunlar doğada sen şimdi bu hayvan her gün deve dikeni yiyor ama o biçimde yol kat ediyor veya her gün çekirdek yiyor.
Doğada bunu yakabiliyor aslında, hiçbir şey yapmasa uçtuğu alanla bile yakabiliyor ama burada kafes ortamında olduğu için çok yüklenmemek gerekiyor diyorsun yani kuşa da.
Tabii. Aynen öyle. Evet, az az veriyorum. O yüzden de iki günde bir açtığım zaman hem suyuna bakıyorum hem mamalarını az az veriyorum tekrar. Bu da ne oluyor? Kuşu bozmadan uzun ömürlü beslememize vesile oluyor. Biraz da dediğim gibi ilgi, hani kuşu sade bana ötsün, önüne işte sürgüsüne yem koyayım, bir su bardağına koyayım, suyunu atıyorum. on günde bir bakayım, böyle kuş zaten beslenilmez. Kuşun altına kadar temiz olursa o kadar uzun ömür sağlıklı yaşatırız. Ben de bu işi aşkla yapıyorum. Güvercinlerde de aynı şekilde güvercinle besliyorum.
Aynen. Aynen, kuşçuluk da var.
Her zaman az olsun öz olsun kanaatindeyim. Seviyoruz yani.
Peki daha önce, şimdi bu kuş üç senelik, üç seneden beri sen de dördüncü senesine giriyor belki de. Daha önce de bu kadar senelik yaptığın kuş var mıydı?
Tabii ki.
Şunun için soruyorum bunu. Acaba verdiğin yem sistemiyle mi alakalı birazcık da yani hani buradan mı doğruluğu yakalıyorsun acaba? Kuşların uzun yaşaması biraz da ona mı bağlı?
Şimdi bir tane beş yaşında bir sakam vardı gerçekten.
beş senelik daha önce de saka besledin yani.
Vardı. Bana geldiğinde iki senelikti o da besledim beş sene. O bozuk ötüyordu ama ben onu gene de seviyordum. Hatta onun bir gözüne perde gelmişti. Artık dedim yaşlanıyor herhalde. Çünkü doğasında
Tabii belki bu kuş sahiplenildiğinde de zaten yavru değilse dışarıdaki yaşını da bilmiyoruz. Belki şu an bu kuş da sende üç senedir ya da dört senedir var ama belki de on yaşında.
bilmiyoruz tabii ki. Aynen öyle bilemiyoruz.
Evveliyatını bilmediğimiz için bir şey diyemiyoruz yani ona.
Evet. Evet tabii ki öyle. Kuşun hatta ondan sonra son senesinde gözüne perde geldi. Tek gözü görmemeye başladı. Ben hatta elimi götürdüğümde hiç karşılık vermiyordu.
Ama uysallık konusunda bunun kadar değildi. Şimdi onun yanına her gün yaklaşıyordum. Ona da aynı şekilde ama o biraz daha bir kaçıyor, kaçışıyordu ilk başlarda.
Yani çok senelik olsa da bunun yakaladığı sakinliği o yakalamadı yani hiçbir zaman.
Tabii ki. O da mesela o geçim sakasıydı. O da geçimli ama o işte geçim sakası yerli saka gibi kafese biraz daha geç adapte oluyor. Hani yerli sakaları koyarsın kafese, iki gün bakarsın cömert olur gene ama geçimli öyle değil. Geçim geç öter, geç alışır. Hani örtüde de olsa normal şeyde de olsa açıkta da baksan geçim hep böyle hiperaktiftir. Florya kuşunda da öyle. Yerlisi her zaman sakin olur böyle. Biraz daha insancıldır. Çünkü ben Umuttepe Hastanesi'nde çalışırken önümüzden hani geçtiğimiz yol servis güzergahı yanımızdaki tek böyle ufak ufak çam ağaçlarına yuva yaptıklarını biliyorum. Şöyle elimi açtığımda dişinin yumurtada yattığını görüyordum. Hani yerli kuşlar hep insanlara daha evcil, daha insan içinde olduğu için korkmuyorlar. İnsana alışıyorlar ama geçim kuşu dediğimiz dağ babası kuşlar oluyor bunlar. İnsanlardan uzakta, sesten, her şeyden uzakta. Bunlar bu yüzden de kafese biraz daha geç adapte oluyor. O yüzden de ötüm olarak da biraz daha sabretmek gerekiyor.
Aslında eşleştirmede o da zaten daha geç ve daha zor olmuş oluyor.
Tabii ki.
Yani yerli kuşlardan daha kolay eşleşme görülürken onlardan daha zor.
Tabii ki onlar buna evet buna bir sene beklememiz gerekiyorken onlara iki sene, üç sene sabretmek gerekiyor.
Daha uzun sürede eşleşiyor. Ama bu kuş da iri bir kuş. Geçim kuşuna da benziyor yani. Hani yerli kuş gibi değil.
Ya yerli geçim de ben yerli geçim diye düşünüyorum.
İri bir kuş. Ufak bir kuş değil yani.
Evet.
Yapı olarak da güzel. Şimdi Metin abiyi de tanıyalım. Yani ikiniz de Metin'siniz gerçi de. Metin abi de e, videonun içerisinde. Abi şimdi sende de bir saka merakı var galiba eskiden gelen.
Var evet.
E, ne zamandan beri ilgileniyorsun ya da ne kadar
Ya hani ben bu kadar ben sade böyle eşleşme hiç denemedim.
üretim denemedin. Sen ötüm için evde besliyorsun kendin.
Denemedim. Evde hobi, evet.
Hobi keyif olarak.
Seviyorum, keyif.
Sen ne zaman tanıştın abi saka kuşuyla? Ne kadar öncesinde tanıştın? Ne kadar oldu yani?
Vallahi on beş yaşından sonra o aralar.
Yaş kaçtı bu arada?
kırk üç hatırlayamıyorum fazla.
kırk üç. Aynen kırk üç.
Yani bildim bileli bakıyorum ben de seviyorum.
Yani aynen nereden baksan bir otuz senesi var senin tanışmışlığın.
Vardır.
Peki sen doğma büyüme İzmit'te misin abi?
Evet, Kartepe.
Çok eskiden beri. Yine Kartepe'de oturuyordun.
Kartepe, Köseköy'de.
Senin hatırladığın eskiden kuşçuluk nasıldı İzmit'te? Hiç arkadaşların falan var mı böyle saka besleyen?
Yani ben İzmit'e fazla gelmiyordum açıkçası. Yani Kartepe o tarafta kendi çapımda.
Kartepe bölgesinde besliyordun yani sen de.
Arkadaşlarımıza veriyorduk.
Peki senin belli bir kriterin var mı? Kuş ayırırken kuşun güzelliğine göre mi bakıyorsun? Yoksa atıyorum altı badem mi olacak, yanağı beyaz mı olacak, işte parlak mı olacak?
Böyle iri oldu mu zaten kuş kendini belli ediyor ya.
Şunun için soruyorum. Videodan önce de seninle biz konuştuk. Senin bir tane de sakan var. Onu portakal kafa olduğu için ayırdığını söyledin.
Ha, tabii tabii onlar da tabii.
Mesela hani o kuşların daha cömert olduğunu düşünüyorsun. Daha önce böyle tecrübelerin mi oldu yani o kuşu ayırdığında?
Onlar da hem çabuk e, kafese oturuyor.
Yani cömert mi oluyor onlarda?
Sesi tatlı oluyor, cömert oluyor. Tabii o yüzden.
Portakal kafa, turuncu kafalarda.
Portakal, evet.
Yani daha önce öyle denk geldiği için senin de tecrüben o yönde galiba.
Evet.
Peki Metin, şimdi e, bir tane melez kalmış senin elinde. E, onda dişi erkek olduğunda şüphede kaldım diyorsun.
Evet, biraz şüpheliyiz.
Kuşlarda sen neye bakıyorsun erkekle dişiyi ayırırken? Melezlerde çünkü yanıltma olayı çok oluyor yani. Çok yanılıyoruz. Hatta diğer Metin abi de iki tane melez almış. Demin onu konuşuyorduk. İkisi de dişi çıkmış.
Evet.
Üreticilerin erkek dediği halde yani. Hani senin belli kriterlerin var mı yavrularda?
Aynen öyle.
Neye bakarsın hani ayırırken erkek mi dişi mi diye?
Şimdi açıkçası şöyle söyleyeyim. Daha öncesinden hiç melez üretmediğim için iki sene önce bu işe başladık. Yavrularını aldık. Tabii ki ilk başta gaga altına bakıyoruz. Birkaç ustalarımıza sorarak, ben de çünkü Allah için yani bilmediğim için yalan söylemeyi sevmem. Gaga altına bakarak bazı erkekler direkt kendini belli eder diyor. Ama dedi bazı erkekler de boyun altlarını kızartmaz. Ama ileriki zamanda dersini diktikçe bir sene sonra işte yaza doğru kendini belli eder diye, değişir diye bilgi aldık.
Değişebilir.
Ve yani bu kuşumuzu da dişi diye ayırdık. Şu an yanımıza on dakikadan beri, on beş dakikadan beri.
Ama erkeklerde tahminen hani biraz daha önce derse ufak ufak başlıyor.
Tabii tabii.
Belli ediyor yani.
Mesela bilmiyorum senin başına geldi mi? Ben de melez var bu sene. Geçen yıl bir arkadaşa dişi verdim ben. Hani tesadüfen ona da bir yerden saka gelmiş. Al dedim bununla dene. Götürdü sekiz tane yavru almış.
Maşallah.
Şans onunki de kısmet birazcık. Bir de şey diyor mesela hani bazı kuşlar var diyor içerisinde diyor daha yavru diyor.
Tabii
Yuvalıktan düşer düşmez ders yapmaya başlıyor diyor. Yani çok çok erken yaptığı için aslında orada erkek olasılığı daha yüksek olmuş oluyor kuşun mesela.
yapabilir. Onu ben yaşadım. Onu ben yaşadım. Evet, dediği doğru. Hatta dedim acaba mı dedim, işe gidip geliyorum gene böyle dört on ikide saat on iki on iki buçuk gibi öğlen bakıyorum buradan kapı kenarından ders yapıyorlar. Ya diyorum daha yeni sen tüne, tünek şey
Yani ufacık kuş ama
Ya.
tüneye atladın.
işte ötüm kuşlarından geldiği için yani ötüm özelliği önde oluyor bu kuşların.
Evet.
Çünkü normal bir kanarya bile o kadar ufakken aslında ders yapmaz yani.
Tabii ki.
Bir bayağı tüyünü düzdükten sonra yapar.
Evet.
Sana da denk geldi yani böyle.
Tabii tabii geldi. Ama öncelikle tabii ki boyun altına bakarız. Boyun altı erkeklerde daha çabuk turunculaşır. Daha böyle kanat kuyruk uzamadan yeme daha yeni yeni düşmeye meyilliyken erkek hemen belli ediyor. Ama bazı erkekler de o tabii ki dişiden dişiye de değişiyor. Bazısı mozaik, bazısı işte daha farklı kulalar atıyorlar. Değişik dişiler atıyorlar. Onlar da bazısı altından maskesiz yavru geliyor.
O da yanıltabiliyor yani.
Bunları da görüyoruz.
Aslında melezde gerçekten yanılma payı çok yüksek.
Çok yüksek.
Şu kesinlikle buradan bakılınca çözüyor diye diyebilen kimse yok.
Tabii ki. Tabii ki. Biz de yeni yeni tecrübe ediniyoruz. Hani çok bir bilgim yok melez durumunda ama saka ötümü olarak daha güzel bilgiler edindik.
Tabii zaten bu işler tecrübeyle alakalı. Peki istediğin, sevdiğin bir sakanamesini sıralayabilir misin? Hani kuş nasıl öterse sana keyif verir ya da nasıl öterse keyif vermez.
Şimdi onu pek kendim ağzımla çıkaramam ama hani bir kuşun he,
Yok, çıkartmak amaçlı değil ama name sıraladığımızda ben mesela söyleyeyim senin yerine. Senin bana mesela dinlettiğin bir ses var. Bu sesi hani ötmesini istiyorum diyorsun. Çipet pet, velis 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 velis, şak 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 videoyla da kapattığı zaman
kapatır bir de papik papik çıkar. Hani papili papili zaten onun arkasından da genelde onu çıkarıyorlar. Rahmetli demeyeyim de artık bayağı bir yaşlandı, bizim sakacı bir üstadımız vardı İstanbul'da.
Aklı aklıma gelmedi şimdi.
Arnavut Şevket mi?
Şevket amcamız meşhur olan çok güzel.
Meşhur olan. <laughs> Onun da dediği zaten. Çipet pet, velis velis, şak şak şak.
Ay ayağımda öten bir sakası vardı maşallah. Ömrü uzun olsun. O da bayağı bir yaşlandı. Zaten onlardan çok şey öğrendik. Kendini kendisiyle de yakından tanıştık.
Buradan da
Ha, gittin mi tanışmaya?
Tabii ki
İstanbul'da mı
kendisine selam söylüyorum.
tabii ki.
tanıştın?
Silivri Kapı'ya gittik. Çok çok
Ha, Silivri Kapı'da gördüm.
Buradan da kendisine selamlar.
çok çok selamlar Arnavut Şevket amcamıza da.
Allah ömür versin. O da gerçekten bu sakacılığın üstadlarından, duayenlerinden yani.
Çok çok büyük üstad tabii ki.
Şimdi teşekkür ederim ben. Videoyu kapatacağız. Hani bilgilerini bizle paylaştığın için, tecrübelerini bizimle
Rica ederim.